Şehrimiz, bölgemiz ve ülkemiz gündemindeki konulara hassasiyetle yaklaşan Antalya Ticaret Borsası, tarımın, ticaretin ve sosyal hayatın sesi olmaya devam ediyor. Başkanımız Ali Çandır, Yönetim Kurulu üyelerimizle birlikte Makine Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Profesör Doktor İbrahim Atmaca ve Yönetim Kurulu üyelerini borsamızda konuk etti. YÖRSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Alper Oral, Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti. Yönetim Kurulu üyelerimizin de bulunduğu ziyarette Antalya tarımı ve ekonomisi konuşuldu. Başkanımız Ali Çandır, Yönetim Kurulu üyelerimizle birlikte Kumluca Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Fahri Özen'i borsamızda konuk etti. Ziyarette Antalya tarımı ve ekonomisi konuşuldu. Borsamız tarafından hazırlanan Antalya Yaş Meyve Sebze Endeksi ve Antalya Domates Endeksi Ocak ayı rakamları açıklandı. Domates Miktar Endeksi aylık yüzde on dokuz nokta yirmi sekiz, fiyat endeksi yüzde iki nokta otuz beş arttı. Sebze Miktar Endeksi yüzde on üç nokta altmış, fiyat endeksi yüzde dört nokta seksen bir arttı. Meyve Miktar Endeksi yüzde dört nokta elli altı azaldı. Fiyat endeksi yüzde üç nokta on üç arttı. C H P Antalya İl Başkanı Nail Kamacı ve il yönetimi borsamızı ziyaret etti. Başkanımız Ali Çandır ve yönetim kurulu üyelerimizin konuk ettiği C H P heyetiyle Antalya tarımı ve ekonomisi konuşuldu. Başkanımız Ali Çandır, Meclis Başkanımız Erdoğan İkinci ve yönetim kurulu üyelerimizle birlikte Antalya Toptancı Yaş Sebze ve Meyve Komisyoncuları Derneği Başkanlığı'na seçilen Nevzat Akçam ve yönetim kurulu üyelerine hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Borsamız heyeti hal esnafını da ziyaret etti. Antalya Ticaret Borsası ve Antalya Tarım Konseyi işbirliğinde düzenlenen Tarım Gündem programının konukları Türkiye Kasaplar, Besiciler, Et ve Et Ürünleri Federasyon Başkanı Osman Yardımcı ile Antalya Ticaret Borsası Meclis Üyesi Ata Sönmez oldu. Antalya Ticaret Borsası Basın Danışmanı Vahide Yanık'ın moderatörlüğünde düzenlenen programda et fiyatları, ithal etin piyasaya etkisi, et tüketimi konuşuldu. Başkanımız Ali Çandır, Nobel Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Erhan Çelik ile borsamızda bir araya geldi. Görüşmede fuarcılıkla ilgili çalışma ve projeler konuşuldu. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu İş Konseyi üyesi Hüsnü Alp, Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti. Görüşmede Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Türkiye-Özbekistan İş Konseyi'nin faaliyetleriyle Türkiye ve Özbekistan arasında sektörel işbirliği olanakları gündeme geldi.
Başkanımız Ali Çandır, Yönetim Kurulu üyemiz Ragıp Kök ile birlikte Antalya İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün düzenlediği coğrafi işaret tescili borsamızca gerçekleştirilen Korkuteli Kar Yağdı Armudu menülü yemeklerin tadım etkinliğine katıldı. Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz Halil Bülbül, Antalya ikinci Arıcılık ve Arı Ürünleri Fuarı açılışına borsamızı temsilen katıldı. Başkanımız Ali Çandır, Akıllı KOBİ İcra Kurulu üyeleri Başar Ceylan ve Ümit Öncel ile borsamızla bir araya geldi. Görüşmede Türkiye'nin dijital dönüşüm platformu olan Akıllı KOBİ ile KOBİ'lerin ve tarım sektörünün dijital dönüşüm ekosistemi değerlendirildi. Antalya Ticaret Borsası ve Antalya Tarım Konseyi işbirliğinde düzenlenen Tarım Gündem programının konukları Meclis üyemiz Selçuk Çelebi ile Antalya Çiçekçiler Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Lütfi Göbüş oldu. Antalya Ticaret Borsası Basın Danışmanı Vahide Yanık'ın moderatörlüğünde düzenlenen programda kesme çiçek fiyatları, piyasa etkisi konuşuldu. Hollanda Büyükelçiliği Tarım Müşaviri Martin Wegen ve Tarım Müşavir Yardımcısı Uğur Işın, Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti. Görüşmede iki ülke arasında tarımla ilgili işbirliği olanakları ve ortak projeleri konuşuldu. Başkanımız Ali Çandır, Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte ANSİAD Başkanı Ercan Özbek ve yönetimini ziyaret etti. Ziyarette tarım, ekonomi ve Antalya konuşuldu. Kurumlar arası işbirliği ve çalışmalar değerlendirildi. Hürriyet Gazetesi Akdeniz Bölge Temsilcisi Salim Uzun, Başkanımız Ali Çandır'ı ziyaret etti. Borsamızın çalışmaları, tarım ve ekonomi üzerine söyleşi gerçekleştirdi. Başkanımız Ali Çandır, Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte ANTİAD Başkanı Bilal Köleoğlu ve yönetimini ziyaret etti. Ziyarette tarım, ekonomi ve Antalya konuşuldu. Kurumlar arası işbirliği ve çalışmalar değerlendirildi. Toprak Mahsulleri Ofisi Denizli Başmüdürü Yücel Türkanoğlu, T M O Denizli Başmüdürü Yardımcısı İsmail Küpe ve T M O Burdur Şube Müdürü Ramazan Damar borsamızı ziyaret etti. Başkanımız Ali Çandır, Yönetim Kurulu üyelerimiz ve meclis üyelerimizin de bulunduğu ziyarette hububat üretimi, ticareti ve lisanslı depoculuk konuşuldu. Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, Isparta Valisi Abdullah Erin, Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Metin Çelik ve Isparta Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin ile bir araya geldi. Isparta programında tarımsal üretimin gelişmesi için yeni yatırım imkanlarını değerlendirdi ve teknik ziyaretler gerçekleştirildi. Başkanımız Ali Çandır, TOBB Başkanımız Rifat Hisarcıklıoğlu ev sahipliğinde Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Ukrayna Başbakan Birinci Yardımcısı ve Ekonomi Bakanı Yulia Sviridenko, Ukrayna Tarım Politikaları ve Gıda Bakanı Vitali Koval ve iş insanlarının katılımıyla gerçekleşen Türkiye-Ukrayna Yuvarlak Masa toplantısına katıldı. Yönetim Kurulu üyemiz Ragıp Gök, Antalya Büyükşehir Belediyesi Çevre Kurulu toplantısına katıldı. Toplantıda çevre konusunda yürütülen ve planlanan projeler hakkında bilgilendirme yapıldı ve görüş alışverişinde bulunuldu. Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, TOBB Başkanımız Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu ev sahipliğinde düzenlenen Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin'in katılımıyla gerçekleşen TOBB Türkiye Eğitim Meclisi İstişare Toplantısına katıldı. Toplantıda başta mesleki eğitim olmak üzere eğitim sektöründe yaşanan sıkıntılar, talepler ve çözüm önerileri değerlendirildi. Yönetim Kurulu üyelerimiz Halil Bülbül ve Ragıp Gök, Aydın Ticaret Borsası ve Ulusal Pamuk Konseyi tarafından düzenlenen Türk Pamuğu'nun Geleceği temalı yedinci Ulusal Pamuk Zirvesi'ne borsamızı temsilen katıldı. Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz Halil Bülbül, Akdeniz Üniversitesi öncülüğünde Mimar Sinan Kongre Merkezi'nde düzenlenen Güney Kariyer Fuarı açılış törenine borsamızı temsilen katıldı. Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Çandır, Antalya Defterdarımız Sayın İlhan Karayılan'ı otuz altıncı Vergi Haftası kapsamında borsamızda konuk etti. Ziyarette kent ekonomisiyle ilgili görüş alışverişinde bulunuldu. Her ay düzenli olarak toplanan meslek komitelerimizde üyeler sektörleriyle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Faaliyetlerimizin basına yansımaları.